Almayayım.
Ay dün öyle kritikte ne yaptın kız sen? Niye öyle Tansu'ya bulaştın, anlat biraz.
Çünkü bana göre yanlış olan şeylerin her zaman karşısına geçiyorum. Cansel'e de aynı şeyi yapmıştım. Yanlış yaptığı için direkt yüzüne söylemiştim. Benim için yanlış olduğu için söyledim.
Sen yüzüme söylemiyorsun. Sen direkt baltalayıp saldırıyorsun.
Baltalamıyorum.
Düzgünce gelip diyebilirsin niye böyle söylüyorsun?
Ben orada sesli söylemeseydim Şeyda'nın bundan haberi olmayacaktı. O yüzden sesli söyledim ki kız da duysun en azından.
Ben Şeyda'nın
Bir de ben neye kızdım biliyor musun?
Ama niye kötü niyetli söylediğini düşünüyorsun ki?
Dün burada
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Söyleyebilir ki? Ortalık zaten kızışıkken bunu söylememeli.
Bence öncelikle konuyu bir hatırlayalım.
Konu
Bence, fikrimce.
Evet. Şeyda ile Burak tartışırken Tansu buradan Burak'a fısıldayarak diyor ki işin zor, Allah kolaylık versin
Ağzınızdan çıkan ağzınız duysun.
Bugün Şu böyle yaptım.
tarzı bir şey dedi.
Kanka Allah kolaylık versin, işin zor yaptım. Bunda kötü bir şey yok.
Burada seni kastediyor.
Art niyet aramana gerek yok.
İşi zor da kısım
Ben
orada
sensin, anladın mı? Benim de arkadaşım olduğu için nasıl Elif'e bir laf söylediğinde sen savunuyorsan ben de Şeyda'ya bir laf söylediğinde savunuyorum.
Orada ben Şeyda'nın ilişkisini baltalamayıp ya da Şeyda'yı kötü bir duruma düşürmüyorum.
savunacağım da.
Orada demek istediğim şey sen şu an ciddisin, Şeyda dalgaya alıyor. İşin zor vallahi, Allah kolaylık versin.
O zaman öyle söyleseydin. Ben böyle anladım çünkü sen öyle söyleyince.
O zaman,
O zaman şu an dediğin gibi
Şeyda'yı korumuş zaten Burak buradayken. Ben de öyle biliyorum.
Peki bir şey soracağım.
Evet evet öyle oldu.
Dün e, burada kritikte hani Azize dedi ya böyle böyle sen de kendi bir savunmaya geçtin. Hayır aslında bunu bunu söylemek istedim. Sen, e, bizim kavgalı olduğumuzu görüyorsun. Sen demedin mi Şeyda bize Burak beni manipüle ediyor dedin ya o cümleyi. Burak'ın yüz ifadesini gördün mü o an orada?
Ona dikkat etmedim ama manipüle olayı dönmüştü burada. Bunu ben de söyledim. Burak dedim çok dedim tripkolik biri dedim manipüle edebiliyor dedim. Onunla
Sen gelmeden Burak'a
Onu sen söyledin zaten, o da evet dedi. Ben o yüzden dedim
Sen gelmeden önce Burak'a
Yani normal bir zamanda söylesen sıkıntı yok zaten.
Evet, bak.
Olay kızışıkken söylemen sıkıntı, anladın mı? Normalde söyle.
Bir de üstüne manipüle olayı görünce sanki art niyetliymiş gibi algıladım.
Ha,
Burak ne anladı Kuliste ya da burada herkese ben şey dediğimi düşünüyor şu an.
Yoksa benim umurumda değil yani. Normalde söyle.
Of Burak çok zor manipüleci böyle şöyle şu, bu.
E diyorsun zaten.
O öyle düşünür.
Evet.
Direkt Buse söyledi zaten, Orada burada konuşuldu olay, kuliste konuşulmadı.
Diyorsun zaten.
Ben orada kötü bir niyetle o işte...
Buse zaten topladığı için Burak baktı Buse'ye böyle öyle mi dedi?
Ne?
Buse dedi ki evet evet burada konuşuldu. Burak, Yaptı geri çekildi.
Aynen, burada konuşuldu ama.
Yoksa bizim yeni kavgamız o olacaktı.
Ama benim abarttığı kadar kötü bir şey yoktu.
Yok, seninle yeni bir kavgam olmayacak, merak etme.
Ben orada şey dedim.
Abartmadım ben seni
Şimdi bak, Tansu da önceden benim hakkımda böyle bir yorum yapmıştı.
Oğlum sen nasıl bu kadar net kanka? Çünkü o çok net bir şekilde bu ithamları benim üzerime yapıştırıp yapıştırıp durabildi.
O yapıyor arada bir. Şey, Tuğba'yla bu benim tartışmalarım başlayınca...
Tamam mı? Ha, bu- atıyorum,
Ayrı ayrı
Tu- Tuğba'ya
Bu ilk muhabbet değil dostum. Bak, inan bu ilk muhabbet değil. Bundan önceki tartışmamızda da sürekli işte iki can bir araya gelse biz bir olamayız, iki ayrı dünyanın insanlarıyız, şöyleyiz, böyleyiz.
Kanka belki o hayır olabiliriz demeni bekliyordur.
Bak.
Belki.
Oğlum,
O da diyor ki her seferinde
dedim Luka, dedim.
Ben seni söylediğini tekrar ettim Şeyda duysun diye.
Tamam insan gibi diyebilirdin ki Tansu ne dedin söyle bir daha derdim. Ben de orada gidip e, Şeyda'nın yüzüne karşı böyle böyle söyledim derdim. Orada gelip
Benim işime böylesi geldi, ben de böyle yaptım.
Ne pardon?
Benim işime böylesi geldi, ben de böyle yaptım.
İşine her geleni yapamazsın.
Yaparım.
Bu evin bir kuralları var.
Yok, bu, bu böyle bir kural yok. Söylerim istediğimi.
Keşke ilişkine de bu kadar sahip çıkabilsen.
Hakaret yok, bir şey yok. Çıkıyorum zaten.
Belli.
Tamam, buradan sonrası kaos, durun.
Aynen.
Evet ya.
Geleydi.
Ee...
Türk iş kaldı.
Hayır, biz önce kaosa girdik, şimdi girenleri durduruyoruz. Bir, bir, biraz da başkaları ateş atsın kendine.
Geleydi iyiydi böyle.
Gele geleydi.
Hastayım ya, çok kötü. Nasıl bakıyor
Aşkım, ben senin onu kötü niyetle söylemediğini biliyorum. Şey, şey, Şeyda'ya olan sevgin yüzünden.
Ben de biliyorum. Yani ciddiye insanı.
Zaten gerçekten kötü niyetle söyledi.
Ben de
Kötü niyetle söyledi demedim. Söylediği şeyi tekrar ettim arkadaşlar.
Hayır, orada yersiz bir şaka diye. Düzgünce diyebilir ki Tansu dediğin şey Şeyda'nın yüzüne karşı da söyle, söylesene deseydim ben orada Şeyda'nın...
E, bu sefer de diyeceksin ki bak kışkırtıyor. Bu sefer yine kötüye çekeceksin.
ya?
Aynı şeyin laciverti olacak yine.
Sanki ben orada
O şu bu değil. Senin söylediğini tekrar ettim ki kız duysun diye. O zaman sesli söyleyeceksin.
Tek dur dur bir dakika. Ben gayet istiyorum. Vallahi işin zor kanka. Allah kolaylık versin.
Abi ya.
Kendi
Kızın söylemesinden çekinmiyor. Sen niye fısıldıyorsun köşede? O zaman sesli söyleseydin.
Tamam. Bazı konularda
Ben arkadaşımın duyması için burada sesli söyledim. Zoruna gidiyorsa
Tamam. Her konuda böylesin, bazı kendi konularında
Aynen, aynen öyleyim.
Niye öyle bir şeyi Burak'a demeye gereğinde ki?
Abi normal zamanda söylese sıkıntı yok.
Fısıldayarak söylemedim.
Araları kötüyken söylüyor.
Kulağın bak, Altını çizeyim, fısıldayarak söylemek, eğilip kulağına söylemektir.
Ama ben duymadım.
Ama hiç kimse duymadı benden başka. Çünkü fısıldadım.
Ne alaka? Burada oturuyordum böyle yaptım. Kanka işin zor vallahi, Allah kolaylık versin. Ben bunu korksam ya da senin yüzüne söylemesem burada söylemeyip arkada da gidip Burak'ın yüzüne söylerdim. Ya da başka bir şekilde köşeye çekip de söyleyebilirdim. Bunda niye kötü niyet arıyorsunuz ki?
Ben üzülmüyorum. Üzülmüyor mu dedim oğlum, soruyorum.
Sormak.
Soruyorum, belki içinden bir şey döker.
Serdar.
Konuşur diye.
Ya. He?
E gelseniz oğlum.
Yok abi biz öyleyiz.
Bir, Var da.
Gelmek isteyen gelsin.
Ya öylesine konuşuyoruz kanka.
Üzülüyorum yani kankam, niye üzülmüyorum?
Peki bir şey söyleyeceğim. Burak'a Burak'a yüz vermesine konu nereden evrildi orada? Ben onu kaçırdım.
evet, Zaten cevap bulamayınca sürekli insanları geçmişinden vurduğu için ben şaşırmadım.
Geleceği bilemeyeceğim için müneccim değilim ya. Müneccim bir şey yemediğim için.
Bir şey diyeceğim.
Geçmişten vuracağım. Nereden vuracağım?
ortak,
Ben geçmişi izleyip geldim. Nereden bulacağım başka?
Bir dakika, önce bir dinlemeyi öğren. Ortak kararlarımız olabilir. Ben orada ben eski sevgilimi aramam, yazmam, etmem. Bunu ben fikrimi belirtebilirim. Sırf Burak bunu söyledi diye ben de bunu söyleme gereğinde bulunmuyorum Azize.
Ama Tamam.
Kendi var.
Sen bana dedin ya hani konu yok konu açıyorsun diye. Ben de sana öyle o şekilde cevap verdim. Durduk yere Burak'ı eklemedim oraya. Sen bana öyle karşılık verince ben de sana böyle karşılık verdim.
Yok, Sürekli ağzında bir laf olmadığı için insanları geçmişinden vurmaya.
Geçmiş de sanki kara leke
Ya bir şey söyleyeceğim.
Hayır yani Burak olayı kapanmış.
Sen neyden geçmişten vurdun ki?
Konuşmuyoruz, etmiyoruz yani ne alaka? ben bir şey diyeceğim.
Bana şey muhabbeti yaptı ya.
Ben sana...
Konu bulamayınca işte birilerine saldırıyor.
Ben sana gelip Tuğçe konusunu açıyor muyum hiç?
ben de dedim
Bir kere bile Tuğçe konusunu açtım mı? Açmadım.
Burak, Tuğçe'yle benim ne alakam var?
Tamam benim de Burak'la şey Burak'la benim bir alakam yok.
Yüzünü görmediğim kızla benim ne alakam var?
Biz konuşmuyoruz ama.
Ama Azize orada geçmişi anlatmamış ki o an yaşanılan bir durumu aramayacağım, arama, arama falan meselesini anlattı.
Ben orada...
Bu bir hafta önceki geçmiş ya da iki hafta önceki geçmiş
evet.
Aynen.
değil.
Ama Bir şey diyeceğim.
Mesela
Güzellik salonunun olayı vardı ya hani eski
Aynen, ama geçmiş.
Tamam ama biz
şey kız. Onu açsaydı derdim ki evet geçmişinden.
Evet ama geçmiş değil bu.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar, anlamadığınız şey, biz Burak'la bunu oturup baş başa konuşmadık. Biz burada dört kişiydik. Beraber konuştuk. Sibel bir şey söyledi, Tuğba bir şey söyledi.
Ben,
ben bir şey söyledim, Yaren bir şey söyledi.
Konuşmayınca da diyorsunuz ki hala hoşlanıyor musun?
Ben de ortaya genel olarak laf söyledim.
Niye bir şey yapmıyorsun?
Bak evet
O da senin o lafından ona sardığını herhalde.
Tansu şundan örnek vereyim. Nasıl diyoruz e, Mahir'le e, Sibel'in aurasını yakıştırdığım için bir selamda bile bir şeyler olabilir mi diyoruz ya. Hani bak bunda bile bir şey çıkartıyoruz ya.
Ben de hayır
Ben de
Sen de Burak'la eski sevgili, eski tanıma olduğu için bu şekilde konuşunca hala aklımıza gelebilir yani.
Hayır diyorum, no. Hangi kamera Hayır.
Ben şimdi ne yapayım? Burak'la ortak bir fikrimiz olduğunda ben hemen döneyim farklı bir fikir mi vereyim yani yanlış anlaşılacağım diye. Ne yapabilirim ki?
Yo ben aramam mı demişsin?
Orada eski sevgilini arar mısın zor duruma düştü dediler.
Ben bilmiyorum da kritikte biliyorum.
Herkes cevap verdi. Ben dedim ben aramam dedim. Çünkü dedim hala aklımın onda olacağını düşünüyorum. Kendimi o pozisyona düşürmem dedim. O dedi ki, o da şey dedi hani beni de aramasın eski sevgililerim ne alaka hayır kurumuyum tarzı bir şey söyledi.
O da kendi şeyine dedi.
Ben-
Hatta sonra da dedi ki o benim sevgilim olmadı ki hiç dedi.
Evet biri söyledi.
Tamam.
Ben dedim
O benim eski sevgilim değil dedi.
Değil, aynen.
Eski sevgilim değil, tanıma yoluna girdiğim biri dedim.
Aynen.
Çünkü sevgili değil.
Ee, şey bu arada sen evet bu konunun sessiz sesli söylenmesini savunman haklısın o konuda. Ama keşke o konuya girmeseydin.
Nane limon mu getirdin?
Bana dedi ki konu bulamayınca bana soruyorsun.
Haklıydın ilk başta.
Ben de
Gönlüm hep seni arıyor.
Çorba yok, laktozsuz süt var.
Hoş geldin.
Sözümüzü tutalım.
Aa, laktozsuz iç iç miden.
Gençler ne yapıyorsunuz?
Selam.
Ne haber?
İyi sen.
Hello.
Ama devam etsene yoluna hadi.
Gel gel.
Ama devam et yoluna.
Selamlaşalım,
Ama devam eder misin kardeşim? Kardeşim devam et yoluna.
Allah Allah. Gel bir selamlaşalım gel.
Canım hoş geldin.